Bir başka şekilde de çekeceğim. Gülümserseniz sevinirim. Tamam. Çok güzel.
Söylemişti. Biz de işte oradaki hocalarla falan bağlantıya geçtik. Gittik. Pazar günüydü. Benim yeğenlerimden birisi de yanımda kalıyor. Araç falan kullanması için. Uyuyamadık. Saat <clears throat> 3 gibi falan işte şeyden bir mesaj geldi. <clears throat> Twitter'dan. İşte İstanbul'da 3 nokta bilmem küsur bir deprem oldu yazar orada falan. Bu ana kadar o depremin <clears throat> hani herkes yaşadığı depremi bilir ya. Hani benim depremim o zaman şeydi. Karaciğerle ilgili sıkıntıydı. O ana kadar içimde hiç deprem şüphesi yokken bir anda acaba deprem çoktan beri zaten burada bekleniyor. Ben 48 yaşındayım. Bize doğduğumuz günden beri burada bir deprem olacak. Yer yerinde oynayacak. Herkes ölecek. Onun için önleminizi alın diye her hükümet döneminde, her efendim yerli ve idari kadrolarda bizlere her zaman söylenirdi. Yani biz bunun bilincindeydik toplum olarak. Depremin olacağını biz biliyorduk. Ertesi gün olacak. Ertesi gün büyük ihtimalle işte şeyden bir dönüş bekleyeceğiz. Diğer hastaneler. O binanın sallanmasını <clears throat> bir laf vardır ya. <clears throat> Anlatılmaz yaşanır diye. İnşallah bundan sonra hiç kimse anlamak için onu yaşamaz da. Müthişti, müthişti. Yani durmak bilmedi. Kaç saniye noktasına takılmıyorum ben artık. 9. katta yine ödemlerim vardı zaten. Artık ahali apartmanın işte önde gelenleri falan filan. Herkes inelim dediler. Tabii sık sık arka arkaya olunca bir de depremler. Mesela birinci depremden sonra herkes hazırlandı.
Tam kapıya yöneldik, ikinci deprem oldu. Moralim çok kötüydü zaten. Elektrikler yoktu, işte yeterince beslenme alamıyorduk. Diyalizi zamanında <clears throat> ve yeterli yaptıramıyorduk. İyi ki hemen orada hani öyle bir karar alıp da <clears throat> deprem olmadan önce şu anda depremde hayatını kaybeden birçok yakınım. Özellikle beni bizatihi arayarak işte biz sana güveniyoruz. Sen bu işin üstesinden <clears throat> gelirsin. İşte şu ameliyatını falan yapalım. İşte <clears throat> yazın şunu yaparız. İşte bilmem kışın bunu yaparız. Deprem yaşadık ve bana o morali veren o arkadaşlarımın, dostlarımın, akrabalarımın çoğunun öldüğünü gördüm. Demek ki hasta olan kişi ölmüyor. Bu dünyada daha yiyeceği olan insanlar hasta olmasına rağmen birçok da olumsuz durumlar ortaya çıkmasına rağmen yaşamaya da devam ediyorlar. Hasta olan değil, eceli gelen ölüyor. Allah'tan ümit kesilmez. Fakat Allah'tan ümit kesilmez. İşte bugün de ameliyatımızı falan da olduk çok şükür.
Gaziantep İslahiye'de yaşıyorum. Depreme orada yakalandım. Halamı kaybettik, kızını kaybettik, dayımın torunlarını kaybettik, arkadaşlarımızı kaybettik. Biz zaten Malatya'dan gün bekliyorduk. Böyle kişiye karar verdik, verildi. Biz Malatya'ya gidecektik, gidemedik. Deprem oldu. İzmir'e geldik ondan sonra. Çok güzel geçti. İzmir'deki insanlar bizi çok güzel ağırladılar. İlk günden bu yana bize misafir eden aile de oldu, misafirhane de oldu. Bu hastanedeki çalışanlar, doktorlarımız, hepsine teşekkür ediyoruz. Yani bizi en iyi şekilde baktılar bize. Onlar Nurdağı'nda yakalandılar. Depreme Nurdağı'nda oturuyorlardı. Kızı biraz zor çıkarıldı enkazdan. Onlar kendi çabalarıyla çıktılar. Bize iyi dileklerini söylediler. Kendi zaten kolu falan alçıdaydı, yüzü gözü şeydi. İyi dileklerini söyleyip gönderdiler bizi. Ben yapmam gerekeni yaptım. Yani bu Ekrem abi olur, bir başkası olur. Çünkü hastalık sürecinde de biz birlikteydik sürekli. Ne duruma geldiğini görüyordum. İnşallah sonucu da daha iyi olur.
Ekrem Bey Antep'ten gelen bir hastamız. Orada zaten karaciğer yetmezliğine bağlı karaciğer nakli için hazırlanmış bir hastaydı. Vericisi ve alıcının hazırlığı yapılmıştı ama deprem sebebiyle nakil sekteye uğrayınca İzmir'de yakınlarının yanına geldiler. Ve burada durumu oldukça ağırdı. Biz de hem karaciğer yetmezliği hem de böbrek yetmezliğiyle savaşan bir hastaydı. Bir iki hafta içinde hazırlığını tamamlayıp nakile tam hazır hale gelince 10 gün önce karaciğer naklini gerçekleştirdik. Şimdi de alıcı verici ikisi de iyi durumda. Yakın zamanda taburcu etmeyi planlıyoruz. Böbrek yetmezliği karaciğer yetmezliğine bağlı geliştiğini düşünüyoruz. Biraz daha bekleyeceğiz. Bu böbrek yetmezliği açılır, böbrekler normale gelirse bir sorun olmayacak. Ama kalıcı bir hale gelirse, kronik böbrek yetmezliği olursa ileride bir de böbrek nakli olması gerekebilir. Şu an için tam belli değil bu durum.
Biraz daha. Allah'ım çok zor. Bir başka şekilde de çekeceğim.
Küçültmüyor mu o kamera?
Yok hocam, bunlar.